Ne? Anlamadım.
Face'e koymayacağım tamam. Çünkü herkes öyle söylüyor. Hastanedekiler.
Yo, kim dedi onu?
Geçen asansörde biri söyledi hastane.
Kimmiş o ya?
Pikniğe gitmiş hemen Face'e koymuş diye.
E kendi fotoğrafımı koydum, ne var yani?
Hemen gittiği yere Face'e koyuyor diyor.
Kendi koymam olmuş.
Bilemem. Hemen arkadaşlar soracak. Arkadaş bu kadar olacak.
Hatırlıyor musun? Bir keresinde de buraya geldiydik de döner yediydik.
Ay evet. İskender yemiştim.
Ha, İskender yediydik.
Ay çok güzeldi o İskender.
El salla Ali.
O İskenderciyi niye kapattılar ya? Çok da güzel işliyordu orası. Bunların mı orası?
Değildi galiba.
Bize bir tane ucuz İskenderci bir yer bulmamız lazım. Yani ayda bir sefer oraya gidip yemek yiyeceğiz yani.
Atları çekelim.
Nasıl biliyor atlara yazık. Yazık günah ya.
At gitti.
Hoş geldin. Hoş geldin Alperen. Hı. Ona değil, hoş bulduk. Hoş bulduk. Ali nerede?
Ali orada.
Gel otur yanına. Şöyle en arkaya mı geçseydik? Orası iyiymiş sigara içmeye.
E burada iyi.
Bugün herkes orada.
Arkada içersin, fark etmez.
Telefon geliyor. Ha, onu da çek.
Çekeyim, künefeyi de çekelim.
Teşekkürler.
Nasıl bir künefeymiş.
Ali, Alperen. Ali.
Ne yapacaksın Ali'yi Mali'yi sen?
Gelsinler yesinler.
Ya onlar ne yiyecekler?
Ay çok küçükmüş.
Bunu çekip anana yollayacağım.
Ay çekme. Gönderme geldiğinde vallahi istersen almasana burnundan getir. Oğlum yiyecek misin gel. Sıcak tatlı. Ya çekme ayıp ya. Hı. İsmet bir müsaade edersen tatlını yiyeyim. Çekmezsen memnun olurum.
O yaptı.
Yapma annem. Vallahi başım ağrıyor. İsmet yesene. Çatal iste.
O zaman
Bir çatal ver.
eve gelince tableti ver.
Dişlerini niye gösteriyorsun atlar gibi?
Anne o zaman eve gelince tableti ver. Anne o zaman eve gelince tableti ver.
Oo.
Sıcak.
Anne. Anne o zaman eve gelince tableti ver.
Annem şunu bir tadını çıkarayım. Ne olur.
Sonra.
Annen künefe yerken dokunma. Annene bulaşma.
Hı.
Bulaşmıyoruz.
Hı.
O bir künefe canavarı.
Hı.
Kilo canavarı Ali.
Künefe künefe.
Kilo canavarı Ali.
Anne yiyecek mi?
Yemeyeceğim, karnım tok. Benim de tok.
Bunu
Bir dürüm yedim, karnım doydu hemen ya.
sizin İbo da güzel yapıyor da. Yok güzel yapıyor da.
Bu daha güzel.
Şey değil. Pahalı yapıp satıyor.
Anne bir şey.
Bunlar Hatay'dan özel ambalajda geliyor. Bunların yaptığı yaptığını biliyor musun?
Onlarınki de mi öyle?
Açıyor, buzunu çözüyor.
Niye? Bunu kendileri de yapabilir. Zor bir şey değil aslında.
Onlar Türkiye'nin her yerine gönderiyorlar.
Hı.
Sen bunu mu istedin anne?
Evet. Hı.
Anne ben bir döner yedim.
Uslu otur. Hı.
Karnım doydu hemen ya.
İşte benim döner yememe bile gerek yokmuş.
Patlayacak gibi oldu.
Vereyim mi bir daha? Emin misin?
Löp löp götürüyor.
Tereyağlı. Hı. Al bakayım.
Ye ye sen.
Aç aç aç. Bir daha bulamazsın böyle.
Şapkayı kapatıyorum. Anne bu şapka güzel mi? Bu şapka Alper'inkinden daha güzel mi? Ben kibrit diyeceğim. Peki Alper'inkinden daha mı güzel? Oley, en çok bu şapka geliyor. Alper'in şapkası bir rezalet oldu. Eski şapka kötü. Niye satıyorlarsa artık eski şapka çok saçma bir şapka.
Bunun peyniri hafif tuzlu. Ama güzel peyniri. Ben bir daha çarşıya çıktığımda şey yemeyeceğim.
Anne denesene şapka. <laughs>
Dürüm yemeyeceğim, künefe yiyeceğim.
Doyuracak.
Hı, doyuruyor.
Anne kafana da bir deneyelim mi bunu? Sana koyacağım.
<laughs> Şuna göstereyim.
Pepe'ye benzedi babam.
Pepe'ye benzemişsin İsmet. Ama ben yiyemiyorum böyle yapınca.
Hop lup lup götürdü.
Annemin yiyişini izliyor.
Çok yemeye başladım artık.
Videoda senin yiyişini izliyorum.
Baba ben bunu yiyeceğim baba baba.
Heh.
Ben bunu yiyeceğim.
Tavuk mu kastın kendine?
Senin oğlan tahta yemeye başladı. Şaşırdı ne yapacağını.
Ne yapsın, açlıktan yiyecek bir şey bulamadık evde.
Şaşırdı ne yapacağını.
Hayır tokum. Ne o? Ne oydu? Tahta mı?
İsmet şunu yemeyeceğim.
Tahta yemiş yani kürdan.
Bırak o zaman.
Hı?
Kürdan yemiş.
Bırak o zaman.
Ne? Hadi bunu yiyin. Çok güzel. Atılmasın. Hadi. Bir Ali'ye verin, bir Alperen'e verin. Ay yiyin. Sıcak.
Anne bana küçük dilim yap. Küçük dilim.
Sıcak sıcak. Gevrek. Şurada.
Aa. Patlayacak gibi içine.
O zaman demek ki iki tane söylemişseymişsin yiyeceğim, yiyemeyeceğim.
Ali ben yedim. Ali yedim.
Ama sen şey söyle.
Silahı.
Ne ben mi iki tane? Ben iki tane nasıl yiyeyim?
Bir tane de bana söyleseymişsin o zaman yiyemeyeceğimiş.
Kesti kesti. Şunu da sen ye.
Baba. Baba. Şu kürdanı yedim ben.
Çok güzel oğlum. Aferin oğlum. Tahtayı.
Ali aç.
Bir tarafından da çıkar.
Bir tık
Ama nasıl vereceğim?
Kıtır kıtır.
Hoppa güm.
Bir tane de annene gönder.
Açın kıyamam.
Bir tane de annene gönder.
Anneme mi?
He.
Yok anneme. Annem şeker hastası, ona olmaz. Şunu da yerim, başka yiyemem.
Kürdan.
Babana? Bir tane de babana gönder.
Babama gönderirim.
Gönder hadi.
Bardaklarını kapatıyorum.
Anneme göndermem. Annem beni çok kızdırıyor.
Bardak.
Ben al bunu da sen ye. Vallahi çatlayacağım ha.
Su yok.
Allah Allah.
Baba.